dördün katı olan sekiz, on iki, on altı gibi sayıların dört ile kalansız bölünebildiğini kolaylıkla söyleyebiliriz. Peki, iki bin beş yüz otuz iki gibi çok daha büyük olan sayıların dört ile kalansız bölünüp bölünmediğine bölme işlemi yapmadan karar verebilir miyiz? Buna karar verebilmek için sayıyı basamak değerlerinin toplamı olarak yazalım ve ayrı ayrı basamak değerlerini inceleyelim. Bir doğal sayının birler ve onlar basamağı dışındaki her basamağı yüzün katı şeklinde yazılabilir. Peki basamak değerlerini yüzün katı şeklinde yazmak bize nasıl yardımcı olur? Bir doğal sayı dört ile kalansız bölünebiliyorsa, bu sayının tüm katları da dört ile kalansız bölünebilir. yüz dört ile kalansız bölünebildiği için yüzün katı olarak yazılan basamak değerleri de dört ile kalansız bölünebilir. Şimdi de sayının onlar ve birler basamaklarına bakalım. Onlar ve birler basamağındaki rakamların basamak değerleri toplamı otuz ikidir ve otuz iki dört ile kalansız bölünebilir. Bu örnekte olduğu gibi üç ya da daha fazla basamaklı sayılarda onlar ve birler basamağı dışındaki bütün basamak değerleri yüzün bir katı olarak yazılabileceğinden bu basamak değerlerinin her zaman dört ile kalansız bölündüğünü söyleyebiliriz. Bu durumda bir sayının dört ile kalansız bölünebilmesi için belirleyici olan basamaklar onlar ve birler basamaklarıdır. Öyleyse bir doğal sayının onlar ve birler basamağındaki rakamların basamak değerleri toplamı, yani bu sayının son iki basamağı dört ile kalansız bölünebiliyorsa, bu sayı dört ile kalansız bölünebilir.